Günaydın. Sabah kalktık sekiz buçukta kahvaltımızı ettik. Şimdi de denize geldik. Yani kampa geldik. Şimdi de denize doğru yürüyoruz işte. Beni çekiyor musun? Çünkü ben konuşuyorum da.
Çekiyorum.
Tamam. Şimdi denize yürüyoruz. Sonra yüzeceğiz, yüzeceğiz. Sonra da gideceğiz.
Hadi görüşürüz.
Bu kadar.
Olayı oydu.
Evet.
Üstüne kurumasını bekliyormuş bu arada.
Süper. O zaman kafanı sokmayacak mısın?
Yok.
Ama saçından akar.
Aksın.
E, tamam. Çıkınca bir daha sıkarsın.
Hmm.
Biz denize.
Yüz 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 yüz.
Sen bakma zaten önüne bak.
Ben bakmazsam o video yayınlanamaz. Yayınlanamaz.
Sen önüne bak. Burunda yüzdük çıktık. Şimdi kızları alıp Akbük'e geldik. Burada yeni bir kural getirmişler. Arabayla inemiyorsun aşağıya kadar. O yüzden yukarıya aracımızı bıraktık. Şimdi de dolmuştayız. Sahilde gideceğimiz yere gitmeyi bekliyoruz. Bu şekilde göstereyim. Kızlar. Sedef. Önde. <laughs> Nasıl?
Çok güzel.
Geldiniz mi?
Çok iyi çıkıyorlar.
<laughs> Biraz. Evet. <laughs> Baran sen de salla.
Nasıl geliyor?
<laughs>
Görüşürüz.
Hangi eve gidecektik ya?
Dediğini ala.
Zaten gözümüzü açamıyorduk aşkım. Gidip gelmekten oraya paşatımız çıkmıştı.
Sen bir de o ara biraz huysuzluk.
Evet.
Anneme bak.
Nerede? <laughs>
Temassız limitlerim güncellendi.
Düş.
Arkadaşlar beğenip kanalımıza, pardon kanalıma abone olmayı unutmayın.
Düşür ama beni.
Kanalıma abone olmayı Evet evet sonunda.
Başka ne yapılıyordu? Bildirimleri de açın. Bir dakika.
Görüşürüz hadi. Görüşürüz.